Bugün Clash, Clash of Clans'ta Clash adlı bir oyun oynuyoruz. Evet, şimdi buraya girmeniz lazım.
Evet, doğru.
Şimdi loading yapıyor. Şimdi ilk baş Clash Dash'e bakalım. Şimdi burada loading.
Abi diğerine baksana ya.
Sonra diğerine bakarız ama burada da Clash Dash'e çok biraz kısa bakacağız. Evet, loading yapıyor, evet. Normal. Şöyle bir loading. Loading yapıyor yani. Şimdi yine loading yapıyor. Şimdi start'a basalım. Yarış oyunu.
Aşırı pekka.
<laughs> Evde yapıcı ee, ben Hogra. Abi Hogra'da çekeyim. <laughs> Ay Hogra'dır. Domuz sürücü domuz.
Hog rather rather.
Evet. İyi. Şimdi buna bakalım. Bu çok kasıyor. Ee, üç iki bir ha okçu süren. Eee. Aç, abi bu çok kastığı için diğerine bakalım. Evet, şimdi yine çok eğlenceli yere girdik mekana. Şimdi Clash'a bakalım. Sadece Clash. Bir. Şimdi burada zorba ve barbar oluyoruz.
<laughs>
Evet, zorba ve barbar olarak her tekmelemeye, tekmelemeye çalışıyoruz.
E zaten ama kötü karakterler goblinler zaten.
Ee, oyunun başında komple bizim kılıcımız çalıyor. Kılıçsız olur. Her şeyi start game'e basalım. Hiçbir şey demeden.
Evet.
Sadece barbarcık düşüyor. Barbar düşüyor. Barbar yağıyor. Barbar kafası gidiyor. He, şu Goblinler kılıcı çalıyor. Ay, ay, aha. Çekil. Abi gövde çekiyor. Şimdi bunun amacı güzelliği yıkmak.
Şimdi şimdi hayır bunlar değil. Mesela bunlar. Evet, bunun gibi.
Ve goblinlerin de ağzını yıkmak. Ne oldu? El. İşte toplayıcıya hasi getirdik. Al. Ah. Ne yaptın lan ben? Ne yaptım ben lan, sen saldırıyor. Bir de popoya bak.
Abi. Abi yıkmadık ki onu.
Yıkmam lazım seni. Ananı. Ananı ne oldu? Abi. Al. Dayağımı ya. Ağzımı. Bir de ne kadar zor değil lan. Her şeyi yıkıyoruz.
E zaten Goblin köyün kalk.
Vii. Ben güçlendim. Şimdi seni yıkacağım. Seni yıkacağım. Ah, ah.
Oyun sesi gibi. Şimdi şunu bakalım. Klan kalesine benziyor. Sen ne salaksın be. Ağzını kırdım tek. Şimdi üstteki bir klan kalesini yıkacağım. Üstteki klan kalesi yıkılmazsa olmaz. Al dayağımı ye. Şimdi klan kalesini de yıktık. Buna akıl. Evet. Yine kılıcımız çaldı. Ver. Evet, bunun da incelemesi böyleydi. Şimdi neye bakalım? Ee, evet en son köyüm böyleydi.
Evet. Bu kadar da
Evet, incelediniz ve görüşürüz.